Merhabalar değerli izleyenler. Muğla'nın en büyük haber sitesi Haber Milas'tan ben Mehmet Tabak. Milas'a bağlı Boğaziçi Mahallesi'ndeyiz. Boğaziçi Mahallesi'ne girişteki yoldayız. Mahalle muhtarı Ferhat Karakoyun var yanımızda. on sekiz Mayıs'ta burada feci bir trafik kazası meydana gelmiş ve bir kardeşimiz, bisikletli bir kardeşimiz hayatını kaybetmişti kazayla ilgili. Muhtarımız da sürekli olarak bu yolla ilgili çalışma yapılmasını, hız kesici engeller, bariyerler konulmasını istiyordu. Daha önce de haberlerimizde yer vermiştik. Kendisi yanımızda. Muhtarım, neler söylersiniz? O kadar söylediniz. Yine bir kaza, yine hayatını kaybeden bir vatandaşımız.
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Haber Milas ailesi olarak teşekkür ederiz bizim sorunumuzu gündeme taşıdığınız için. Burası Boğaziçi Tuzla Ovası yolu. Mahalle girişi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait bu yol. Yolumuz dar ve birçok iş yerleri açıldı yeni yola yakın olduğu için. Mahallemiz çok geliştiği için, nüfusun arttığı için trafik çok yoğun. Özellikle yaz aylarında yani sık sık kazalar yaşıyor. Şu anda ölümcül kaza olmaya başladı. Biz Büyükşehir Belediyesi'ni talep ettik. Onlar geldiler, incelediler sağ olsunlar. Uyarıcı ışık koydular. Hız kesici levhalar falan koydular ama vatandaş tabii ki süratli geçiyor. Ee, Birçok sıkıntılar yaşanıyor. Maddi hasarlı kaza olmaya başladı. Biz burada kasis ve hız kesici bariyerler istedik. Tabii burada okul gibi, sağlık ocağı bir yerin olması gerekiyor. Bunlar mevzuata göre konulması için. İnşallah bir an önce bu sorunu çözerler. Kenarlara bariyer olması gerekiyor. Ba- belirli nokta ışıklandırma yok. Gece için söylüyorum. Büyükşehir'den taleplerimiz var. Bir an önce çözerler istiyorum.
Şimdi biz konuşurken araçlar gelip geçiyor.
Evet.
Burada elli kilometre hız limiti gösteriyor ama uyan yok.
Evet. Evet. Evet, evet. Tabii vatandaş herkes hızlı geçiyor. Yani burada araçlar özellikle yazın turizm bölgesi olduğu için nasıl gittiğini göremiyoruz yani. Daha da büyük kaza olmasını istemiyoruz. Bu sorunu çözmesi istiyorum.
Boğaziçi sakinlerinden ve burada esnafım ben. altı yıldır iş yerim burada ve e, şu yoldan çok şikayetçiyiz. Yani e, yol hem dar ve hem hiçbir tane önlem yok. Bir tane kasis yok. Burada meskun mahal olduğu halde hiçbir tane hiç önlem diye bir şey yok. Ve bu göl kenarı, her iki tarafı göl olduğu halde yolumuz çok dar. E, sayısız insanlar göle uçtu. Sakatlanmış insanlar var burada. Kalıcı sakatlığı olan insanlar var. Yani e, burada yetkililere sesleniyorum. Lütfen bunu yola bir çare bulsunlar. İçimiz yanıyor. Bundan bir hafta önce ölümlü bir kazaya karıştık. Yani e, gerçekten çok zor bir şey değil. Yani bunu önlemek, bunu yapmak e, kendi elimizde olan bir şey yani. Yetkililerden yardım istiyoruz. Yani buranın en azından meskun mahalde kasislerin olması, yavaş olması, yani bunları bir önlemek lazım yani. Çünkü insan çıkabiliyor, çocuk çıkabiliyor, hayvan çıkabiliyor. Biz iş yerim yola sıfır olduğu halde çok bu hızlı arabalara çok şey kalıyoruz. Yani maruz kalıyoruz. Ee, çok zor durumdayız yani.
on sekiz Mayıs'taki kaza nasıl meydana geldi?
E, on sekiz Mayıs'taki kaza e, bisikletli çocuk ters yönden gelip karşı taraftaki gelen aracın araç kaçtığı halde çocuk panik yapıp önüne tekrar atlaması sonucu kazaya gelmiştir, meydana gelmiştir. E, çok üzgünüz o konuda. Yani bu kasislerin olması, bu şeylerin önlenmesini istiyoruz. Yani yetkililerden yardım istiyoruz. Ee, özellikle kamyonların, özellikle kamyonların e, beton arabaları olsun, harfiyat arabaları olsun, yolları olduğu halde, araçlar büyük olduğu halde buradan çok e, tabii kasis olmadığı için şöyle adamlar süratli geçiyorlar yani. Evet.
on sekiz Mayıs'ta kazanın meydana geldiği noktadayız değerli izleyenler. Sol şeritten devam eden bisikletliyi gören araç sürücüsü kurtarmak adına direksiyonu kırıyor. Bu anda da bisiklet sürücüsü panikleyerek, on iki yaşındaki çocuk panikleyerek arabanın üstüne doğru gidiyor ve bunun sonucunda kaza meydana geliyor. Tam olarak kaza yeri burası muhtarım. Neler söylersiniz?
Bu virajın olduğu yer, söylene göre, görgü tanıklarının bildi, verdiği bilgiye göre çocuk sol şeritten devam ediyormuş.
Hı hı.
Karşıdan gelen araba çocuğu görünce karşıya kaçmış. Tamamen kurtarmak karşıya kaçmış. Çocuk da panikleyip önüne doğru kırınca kaza meydana gelmiş. Keşke olmasaydı.
Keşke olmasaydı. İki günlük yoğun bakım sürecinden sonra hayatını kaybetti.
Evet.
Kendisine rahmet dileyelim. Ama yani viraj çok dar.
Evet.
Hemen giriş, az önce sizinle konuşurken de onlarca araba geçti. Yavaşlamak falan hak getire.
Evet.
Ha tamam, Büyükşehir Belediyesi elli kilometre hız levhası koymuş ama onu gören bile yok sanki.
Yani bu çözüm değil yani. Ya kasis olması lazım, genişlemesi lazım, bariyer konması lazım. Dedim ya önceki haberimizde de e, sağlık tesisi gibi, okul gibi yerleşim olmadığı için kasisin uygun olmadığını söylüyorlar. Bir an önce çözmemiz lazım bunları. Yani.